Son yıllarda dünya ekonomisinin en kritik meselelerinden biri haline gelen ABD-Çin ticaret savaşı, küresel tedarik zincirlerini sarsarken Türkiye gibi dışa açık ekonomilerin de ekonomik dinamiklerinde köklü değişikliklere yol açıyor. Bu iki dev arasındaki çekişmenin ardında yatan sebepler yalnızca karşılıklı tarifeler ve misillemeler değil, aynı zamanda küresel rekabet, teknolojik üstünlük, ticaret açığı ve stratejik konumlandırma mücadeleleri de yatıyor. Geleneksel serbest ticaretin yerini korumacılığa bırakması, ABD'nin 2018'den itibaren Çin'e uyguladığı yüksek gümrük vergileriyle somutlaşmaya başladı. ABD yetkilileri, Çin'in haksız ticaret uygulamalarına, fikri mülkiyet hırsızlığına ve zorunlu teknoloji transferine başvurduğunu öne sürerek, yerli üretimi ve istihdamı korumak adına bu adımları atarken, Çin de misilleme vergileriyle karşılık verdi. Bu karşılıklı tarifeler sadece iki ülkenin ticaret hacmini değil, küresel tedarik zincirlerini de altüst ederek ülkelerin ekonomik planlarını yeniden gözden geçirme gerekliliğini gündeme getirdi. ABD uzun yıllardır Çin'den ithalat yaparken Çin'e ihracatında ciddi bir dengesizlik yaşamaktadır. Örneğin 2018 rakamlarına göre ABD ile Çin arasındaki ticaret açığı yüzlerce milyar dolara ulaşmıştır. ABD yetkilileri bu açığın yerli üretimi ve istihdamı olumsuz etkilediğini iddia etmektedir. ABD, Çin'in teknolojik bilgileri, patentleri ve fikri mülkiyet haklarını çalmakla suçlamış, bu durum Amerikan şirketlerinin teknolojik üstünlüğünü koruma amacıyla tarifelerin yükseltilmesi yönünde bir itici güç olmuştur. Çin, Amerikan şirketlerinin Çin pazarına erişiminde yerel ortaklık ve teknoloji transferi şartı koşarken, ABD yetkilileri bu uygulamaları adil olmayan olarak değerlendirmiştir. Ticaret savaşı sadece ekonomik bir rekabet olmanın ötesinde, iki dev ekonominin küresel siyasi etki alanlarını yeniden şekillendirme mücadelesine de dönüşmüştür. 2018 yılında ABD, Çin'den ithal edilen yüzlerce milyar dolarlık ürün grubuna ek tarifeler uygulamaya başladı. Bu hamle, çelik ve alüminyum gibi sektörlerde başladıktan sonra giderek genişleyerek teknoloji, tarım ve tüketim mallarına kadar yayıldı. ABD'nin tarifelerine yanıt olarak Çin de Amerikan ürünlerine misilleme vergileri uyguladı. Tarife oranları zaman zaman birbirini takip eden artışlarla küresel ticaret düzeninde belirsizlik yarattı.
Ticaret savaşının yoğunluğunun artmasıyla her iki tarafta ara sıra müzakerelere gitmiş. Örneğin 2019'da birinci faz ticaret anlaşması gibi girişimler kısa süreli gerilimlerin hafifletilmesi amacıyla imzalanmış olsa da kalıcı bir çözüm sağlayamamıştır. Özellikle Huawei gibi teknoloji şirketlerine yönelik kısıtlamalar ticaret savaşının ikinci perdesini oluşturmuştur. ABD'nin teknoloji şirketleriyle Çin arasında yaşanan anlaşmazlıklar hem donanım hem de yazılım alanında yeni yarışmaları beraberinde getirmiştir. Artan tarifeler, şirketlerin üretim ve tedarik zincirlerini yeniden yapılandırmasına yol açtı. Birçok firma Çin'e olan bağımlılıklarını azaltmak için Vietnam, Tayvan, Tayland gibi diğer Asya ülkelerine yöneldi. Özellikle Vietnam gibi ülkeler bu süreçten önemli kazançlar elde etti. Ticaret savaşının yarattığı belirsizlikler ürün maliyetlerinin artmasına yol açarak nihayetinde tüketici fiyatlarını yükseltti. Bu durum özellikle düşük gelir gruplarını olumsuz etkileyerek sosyal ve ekonomik dengesizliklere sebep olabilir. İki ülke arasındaki ticari gerilim sadece ekonomik değil, aynı zamanda siyasi güvenlik risklerini de arttırdı. Reformların yetersiz kalması, uzun vadede mevcut küresel ticaret düzeninde geniş çaplı yeniden yapılanmalara neden olabilir. Ticaret savaşları, uluslararası düzenin bölünmesine, bölgesel ticaret bloklarının ortaya çıkmasına ve hatta potansiyel olarak yeni ekonomik ittifakların kurulmasına zemin hazırlayabilir. Bazı analistler, ticaret savaşının iki dev ekonomi arasında daha derin bir ekonomik ayrışmaya yol açabileceğini öne sürmektedir. Bu durum, küresel ticaretin yeniden yapılandırılmasını, ekonomik verimliliğin düşmesini ve uzun vadeli belirsizlikleri beraberinde getirebilir. Eğer ticaret savaşları tırmanır ve daha geniş çaplı ekonomik yaptırımlar ve misillemeler yaşanırsa, küresel ekonomik daralma derinleşebilir. Bu durum uzun vadeli büyümenin kesilmesine, küresel ticaretin büyük oranda yeniden şekillenmesine ve potansiyel olarak yeni bir ekonomik krizin ortaya çıkmasına neden olabilir. Amerika ve Çin arasındaki ticaret savaşı yalnızca iki ülke arasında ekonomik çatışma olarak kalmayıp, küresel ticaret düzenini, üretim ve tedarik zincirlerini, teknolojik rekabeti ve hatta uluslararası siyasi dengeleri yeniden şekillendirme potansiyeline sahiptir.
Türkiye, coğrafi konumu ve genç, dinamik iş gücü sayesinde küresel üretim ve ticaret ağlarında kritik bir köprü rolü oynuyor. ABD-Çin arasındaki ticaret savaşının etkileri doğrudan hem tedarik zincirleri hem de ihracat pazarlarının yeniden şekillendirilmesi açısından Türkiye'ye önemli fırsatlar ve riskler sunuyor. Ticaret savaşları, uluslararası firmaların alternatif üretim merkezleri arayışını hızlandırdı. Çin'den gelen yüksek tarifeler, birçok firmanın Vietnam, Tayvan ve Tayland gibi ülkelere yönelmesine neden olurken, Türkiye'de tedarik zincirinde yer alma, ara ürün ve montaj hizmetleri sunma potansiyeliyle öne çıkabilir. Ancak bu potansiyelin gerçekleştirilmesi, yerli firmaların inovasyon kapasitelerinin artırılması, rekabetçi maliyet yapılarının oluşturulması ve altyapı yatırımlarının hızlandırılmasıyla mümkün olacaktır. ABD ile Çin arasındaki ticari dengenin değişmesi, bazı sektörlerde Çin'e olan bağımlılığın azalmasına yol açıyor. Özellikle Türkiye, ABD pazarında Çin yerine tercih edilebilecek alternatif tedarikçi olarak öne çıkabilir. Ancak bu avantajın sürdürülebilir olması için Türkiye'nin ürün kalitesi, teknolojik donanım ve lojistik yeteneklerini arttırması gerekiyor. Ticaret savaşının uluslararası mal akışlarını yavaşlatması, ithal ürünlerin maliyetini artırarak küresel enflasyon baskılarını tetikleyebilir. Bu durum Türkiye'de hem tüketici fiyatlarında yükselmeye hem de üretim sektörlerinde maliyet artışlarına neden olabilir. Döviz kurlarındaki dalgalanmalar özellikle düşük gelir gruplarını olumsuz etkilerken, ekonomik belirsizlikleri de beraberinde getirmektedir. ABD ile Çin arasındaki ticaret gerilimi sadece ekonomik alanı etkilemekle kalmıyor. Aynı zamanda uluslararası siyasi arenada yeni güç dengelerinin oluşmasına zemin hazırlıyor. Stratejik rekabetin derinleşmesi, küresel ticaretin bölgeselleşmesi ve yeni ekonomik blokların ortaya çıkma ihtimalini artırırken, Türkiye gibi ülkeler bu yeni düzenin içinde uyum sağlamak için çeşitli politikalar geliştirmek zorunda kalacak. Sonuç olarak ABD ve Çin arasındaki ticaret savaşı, küresel ticaret düzeninin yeniden şekillenmesine yol açarken, Türkiye bu dönüşüm sürecinde hem fırsatlar hem de zorluklarla karşı karşıya kalıyor. Stratejik konumumuz, genç iş gücümüz ve üretim potansiyelimiz sayesinde uyum sağlama ve hatta bu küresel dönüşümden kazançlı çıkma şansımız bulunuyor. Ancak bu süreçte yapacağımız reformlar, teknolojik yatırımlar ve uluslararası işbirlikleri Türkiye'nin rekabet gücünü belirleyecektir.